yirmi beşe prefire at.
Çekilin yolumdan.
Evet, saat elli dokuz geçiyor. Evet.
C'de.
Evet. Ata tutturamadık. Giriyoruz on saniye. dokuz, sekiz, yedi, Vandal.
Spike B'de bir düşman kaldı.
beş, dört, ananı.
Hele. Yılda
Savunucular kazandı.
Ciddi.
win aldık ha.
İşte bu.
Let's fucking go.
Boom! Amına koyduğum win'im.
Let's fucking go. Aa.
Yeah. Bakayım diye üç oldum mu?
Yeah. Ya üçü boş ver oğlum, sen tam zamanda bitirdin.
Ya bir K P ne? bir K P.
Ya bir K P'yi boş ver oğlum. Saat tam on ikide bitirdin.
Oğlum.